Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sizler için yepyeni haberler hazırladık. Elçin Sangu ve sevgilisi mutluluk pozu verdi. İş insanı Yunus Özdiken ve sosyal medya sevgilisi Elçin Sangu ile aşk dolu pozlar paylaştı. Özdiken'in annesi ise çiftin mutluluk pozlarına yeni bir emojiler ekledi. Annesinin paylaşımını gören Özdiken ise bir anne klasiği diye ifadeler kullandı. Oğlunun mutluluğuna sessiz kalmayan anne Özdiken ise ikilinin aşk dolu pozuna paylaşıp hep mutlu olun çocuklarım notu yazarak yeni emojiler koydu. Annesinin paylaşımına sessiz kalmayan Instagram hesabından yayınlanan Özdiken ise bir anne klasiği diyerek ifadeler kullandı. Bizden bu kadar arkadaşlar. Videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hoşçakalın.